Evet, bir ablamız demiş ki, Selamun Aleyküm hocam, müşrik nedir? Müşrik, Allah Azze ve Celle'ye şirk koşan kimse demektir. Peki ne zaman bir insana müşrik denir? Yani Allah'a şirk koşan denir. Kur'an'da Allah'ın buyurduğu gibi فَلَا تَجْعَلُوا لِلّٰهِ اَنْدَادًا وَاَنْتُمْ تَعْلَمُونَ. Bile bile bazı varlıkları Allah'a denk tutmayın. Bazı varlıkları Allah'a denk tuttuğunda kişi Allah'a şirk koşmuş olur. Şirkin tanımı budur. Bu iki şekilde olur. Ya bir varlığı komple Allah'ın yerine koyarsın, bu ilahtır dersin, Rab'tir dersin, Kuddus'tur dersin, Selamdır dersin. Bu da bir şirktir. Ya da Allah'ın yerine koymazsın, Allah Allah'tır, yaratmıştır, kul kuldur, yaratılmıştır dersin. Ama severken Allah gibi seversin. Allah'ın yetkilerinden birini ona verirsin. Allah'a yapılması gereken davranışlardan bir tanesini ona yaparsın. Böyle yaptığın zaman sen onu kendisi Allah'ın dışında ortak edinmiş olursun ve Allah'a şirk koşmuş olursun. Mesela Allah'ın yetkilerinden biri nedir? Yaratmaktır. Falanca da yaratıyor dersen Allah'a şirk koşmuş olursun. Allah'ın yetkilerinden biri nedir? Helal ve haram, doğru ve yanlış belirlemektir. Allah'ın dışında bir anayasa kabul edersen, Allah'ın dışında bir yasama mercisi kabul edersen, Allah'ın yetkisini ona verdiğinden ötürü onu Allah'a denk tutmuş ve onunla Allah'a ortak koşmuş olursun. Dua Allah'a yapılır, namaz Allah'a kılınır, tavaf Allah'a yapılır, adak Allah için yapılır, kurban Allah için kesilir. Bu ibadetlerden herhangi birini Allah'ın dışındaki bir varlığa yaparsan, kim olursa olsun Allah'ın dışında olması yeterlidir. Onunla Allah'a ortak koşmuş ve Allah'a müşrik olmuş olursun. Müşrik budur.